Değerli izleyiciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun. Bakın araba satış yerine geldik. Vaktiniz varsa bana biraz takılmak istiyorsanız gelin şu arabaları bir inceleyelim. Sol tarafta genellikle ucuz arabalar var. Sağ tarafta genellikle kilometresi az ve lüks arabalar var diyebilirim. Gelin şimdi böyle benim gibi işçinin kullandığı arabalara bir bakalım. Ne dersiniz? Bakın burada bir Golf var. VW Golf 1600 TDI Comfortline DSG. Arkadaşlar bu arabanın değeri 18.890 frank. Şimdi İsviçre'de en ucuz maaş 4000 frank. 4000 franka çalışan çok az insan var. 5000 franktan hesaplasak, yani eline 5000 frank geçse kendiniz hesaplayın artık. Kaç ay çalışması lazım bu arabayı almak için. Biliyorum şimdi bana diyeceksiniz ya bunun ev kirası var, bilmem nesi var, şusu busu var. Tamam, ona bakmıyoruz ama para kuvvetine bakıyoruz. Yani kaç aylıkla bu arabayı ben satın alabilirim? Şimdi sen beni nereden seyrediyorsun bilmiyorum ama kendi ülkenle bir kıyaslama yaparsan, yani şimdi belki beni Danimarka'dan, belki İngiltere'den izliyorsundur. Onun için yani bunu anlatmaya uğraşıyorum. Böyle bir kıyaslama yapabilirsiniz. Kaldığınız ülkede kaç ay çalışmanız lazım? Mesela bu Audi'yi satın alabilmeniz için burada şimdi 5000 frank alsa adam, yani aşağı yukarı bir 5 ay bunun için çalışması lazım. Ben bunu şimdi neden söylüyorum? Geçen hafta iPhone 17 çıktı. Hemen videolarda gördüm. İsviçre'de şu kadar çalışman lazım. Almanya'da bu kadar çalışman lazım. Türkiye'de şu kadar çalışman lazım. Afganistan'da bu kadar çalışman lazım. Onun için söylüyorum. Bakın burada da bir Golf var. Bu arabanın fiyatı 34.890 frank. Neden? Bu 10 kilometrede yeni bu. VW Golf 1500. Şöyle sıla yolu için birebir bir araba gördüm burada. Skoda Kodiaq 2000 motor, 7 kişilikmiş bu. 39.000 kilometrede fiyatı 42.890 frank. Tekrar yani 5000 frank kazanan bir adam kaç ay çalışması lazım? Aşağı yukarı 9 ay çalışması lazım bu araba için. Gelin öbür arabalara bir bakalım. Burada genç işi bir Seat var ama bunun fiyatı yazmıyor. Onun yanında bir Mini var. Bu da zaten zevk meselesi. Yalnız şu tip miniler benim hoşuma gitmiyor. Bunun fiyatı 21.890 frank. Burada tekrar bir Skoda var.
1200 kilometrede yeni sayılır. 48.890 frank. Burada bir Fiat 600'müş bu. 28.890 franka. Biraz şöyle acele acele gösteriyorum. Neden? Fiyatları. Bu videoda da bir fiyatlara bakalım. Ne dersiniz? Bakın bu 2019 model bir VW Passat Variant 1500 motor. Bunun fiyatı 23.890 frank. Şimdi bunun özelliklerine daha fazla bakmak istiyorsan tabii ki videoyu da orada durdurabilirsin. Onun yanında taş gibi bir Mercedes var. Şimdi belki bana tekrar kızacaksınız, söveceksiniz ama sövmenize gerek yok. Bunlar hakikat kardeşim. Yani para kuvvetine bakarsan şimdi 5000 franktan 5000 frank alan birisi rahatlıkla 5 ayda bu arabayı alma imkanı var. Buyurun size göstereyim. Bakın 2017 model 85.000 kilometrede 184 PS. Burada da durdurup kendin özelliklerine bakabilirsin. Onun yanında bir Seat var. Yalnız ben şimdi bu Mercedes'e baktığım zaman, bu Seat'a baktığım zaman Seat kalsın derim yani. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Ama onun da fiyatını size tabii ki göstereceğim ve özelliklerine de buradan durdurup videoyu bakabilirsiniz. Onun yanında kıpkırmızı bir Skoda var. Bu arada bana bugün dadandı, yanımdan geçmiyor. Elimi sokmak mı istiyor, ne yapmak istiyor? Belki diyor sen çok konuştun. Skoda Superb özellikleri şöyle, fiyatı 23.890 frank. Bakın genç işi demiştim biraz evvel. Seat Cupra var burada. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Yalnız bunların pek motorlarından memnun olmayan arkadaşlar var. Aman abi diyorlar, ondan Seat'tan uzak dur. Motorları çabuk bozuluyor diyen var yani. Onun yanında şöyle bir altın kaplama mı desek, ne desek, rengini artık siz yazın bana. Bir Skoda var. Hangi Skoda bu? Skoda Fabia. Ve özelliklerine buradan kendiniz de tabii ki bakabilirsiniz. VW Arteon. Bunlar da taş gibi araba. Aslında tam sıla yolu için süper bir araba. Plug-in hibrit. Özelliklerine buradan bakın işte 38.890 frank. Bir de bu arabanın içini göstereyim size. Bakın Mercedes gibi bir araba yani, güzel rahat bir araba. İçindeki koltuklar deri. Jantlar da güzel.
Burada bir mavi VW Golf var. Onun yanında gri bir VW Golf var. Şöyle baktığınız zaman 22.890 frankmış. Bu gri de bu gri renk yeni çıktı. Moda oldu nedense. Bunun fiyatı 24.890 frank. Şöyle özelliklerini de göstereyim size. Merak ediyorsanız buradan bakabilirsiniz. Bu VW Arteon'un arkadan görünüşü böyle. Gerçekten güzel araba bu ya. Bana yorumlarda yazın. Siz ne diyorsunuz bu araba için? Ve tabii ki yazabilirsiniz kardeşim, yazın. Yani abi saçmalıyorsun. Yok şöyleymiş, 5 ayda alıyormuş, 4 ayda alıyormuş. İster hak verebilirsiniz, hak vermeyebilirsiniz. Sizin bileceğiniz iş ama çizginin altında durum bu. Audi A3 Sportback 91.000 kilometrede. Şimdi ben her videolarımda da söylerim bu konu açıldığı zaman, tabii 5000 frankı kazanmak başka bir mesele, 5000 frankı biriktirmek başka bir mesele. Bu konuda size de hak veriyorum. Ama bu Skoda Superb için birkaç ay çalışacaksın. Yani bir 10 aydan fazla işe gideceksin. Sabahleyin benim gibi 5'te kalkacaksın. Ama bu arabada yeni. Bak burada iş arabası var. VW Caddy. 18.890'a. Bunun arkada camları yok. Onun yanında bir Seat Alhambra var. Şu Alhambra'yı da şöyle göstereyim. 15.890 frank. Yani 3 aydan birkaç gün daha çalıştın mı 5000 frank alıyorsan bu araba senin. Burada bir Seat daha var. Bunun fiyatı 18.890 frank. Burada bir VW Golf var. 1500 motor. Bunun fiyatı 17.890 frank. Bu galiba en ucuzu burada. 13.890 franka. Bakın yani bu arabaya 3 ay bile çalışmanıza gerek yok. Mini 500 işe gidip gelmek için süper bir araba. Ama bana inanın yani böyle arabalarla Avrupa'dan Türkiye'ye giden vatandaşlarımız bile var. Değerli izleyiciler, daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Müsaade edin. Bu bugünkü 3. video oluyor. Yalnız istiyorsanız tabii ki araba videoları da çekebilirim. Bana yorumlarda yazın. Bana destek olmak istiyorsanız bir beğeni verin. Videolarımı paylaşın. Ve ücretsiz abone olursanız tabii ki gurur duyarım. Şimdiden hepinize hoş geldiniz diyorum. Kendinize dikkat edin.
Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlığınıza dikkat edin, sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.